Evet kardeşlerim, geçen sohbette yine söyledim. Aile üzerine durdum, yuva üzerinde durdum ve bu yuvanın ıslah edilmesi gerekir. Onun için Allah'ın zikrinden gafil olunan bir yuvada orada şeytanlar cirit atacaktır. Çünkü Allahu Teala diyor ki: وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Allah'ın zikrinden gafil olursa, uzak olursa, işte onun yanına bir şeytan verilir ve o şeytan onun dostu olur. Eğer evinde Kur'an-ı Kerim okunmuyorsa, eğer evinde hadisi şerif okunmuyorsa, eğer evinde İslam talimatı yapılmıyorsa, eğer evinde çocuklarına yalana karşı sakındırmıyorsa, eğer evinde çocuklarını harama karşı sakındırmıyorsan, eğer evinde hile bazı haram olarak o minheç, o minval üzerine çocuklarını yetiştirmiyorsan, demek orada bir şeytan vardır. Orada şeytan cirit atacaktır. Ve eğer evde bir İslami terbiye yaygın değilse, işte ikinci şeytan yine gelir. Eğer o evde o televizyonlar gece gündüz açıksa ve o sarmaş dolaş aşk hikayesi, aşk meseleleri dizilerde işlenip ve bunu aileler seyrediyorsa, orada yine bir dördüncü şeytan yerleşti. Onun için bu şeytanlardan kurtulabilmek için önce Rahman'la bir kontrat imzalamak gerekir. Nasıl? O evin Rahman yuvası olması için önce mesela eve sen geçtiğin zaman önce selam atacaksın. Ev sofraya oturduğun zaman sen besmele çekeceksin. Sen sofradan kalkacağın zaman elhamdülillah deyip yemek duasını yapacaksın. Sen yatağa gireceğin zaman orada Ayetül Kürsi'yi okup Euzu Besmele'yi çekeceksin. 5 vakit namazını eksiksiz bir şekilde yerine getireceksin.
Ve hatta helaya gireceğin zaman dahi orada Eûzu billahi minel khibthi vel habais diyeceksin. Bu şekilde şeytan ne olur? Zayıflatır. Ama sen yemeğe başlarsan horul horul besmele çekmeden ne olur? Şeytanlar seninle ne yapar? Yemek yer. Kezalik sen yatakta besmele çekmezsen, ayeti kürsi okumazsan şeytan seninle yatar. Ondan sonra niye evde kavga oldu? Niye evde problem oldu? Onun için kardeşlerim, bu bütün fitneleri yapan şeytanlardır. Ama kimi evlere artık şeytan hiç gerekmez. Çünkü bazı evlerin elemanları maalesef şeytanın önüne bir iki adam geçtiler. Bir iki adım mı geçtiler? Onun için günümüzde yapılan hatalardan birisi ne biliyor musunuz? Erkeği işsiz bırakıp kadınlara iş vermek. Ben tanıyorum, iki tanesi sağlık mezunu, bir bayan, bir de erkek. Bayan görev aldı, erkek görev almadı. Onun için bence şimdi böyle bir dengesizlik oluyor. Niye? Çünkü evin efendisi, eve bakacak olan erkektir. Kadın o aldığı maaşla kocasının tepesine kalkıp kendini görüyor. Onun için ben sana muhtaç değilim diyor. İşte ondan sonra o erkeğe efelik yapıyor ve maalesef o evde artık bir kadın, bir erkek değil, iki erkek oluyor. Ya iki erkek nasıl yaşayacak? Yani hani derler ya bunun misal olarak bir kümeste iki tane horoz olmaz. Ya kardeşlerim, yani şimdi erkeği yine horoz değil de ikinci derecede horoz yaptılar. Yani şimdi kadın horozluğunu daha böyle İstanbul Sözleşmesi'nden maalesef daha üst mertebe bir horozluk verdiler. Yani şimdi erkeğin konumu ikinci horoz konumuna geçti maalesef. Bu yuvayı yıkıyor. Ama halbuki işleri biz çoğunluk olarak erkeklere verirsek ve kadınları ev işlerine daha çok şey dersek, aktarırsak ne ala. Ha, kadınlar mesela kadın doktorları, evet buna muhtaçtır. Kadın doktorları hepsi kadın olması lazım. Yani bir erkeğin erkek bir kadın hastalıklarında bir erkeğin buna doktorluk yapması bana göre pek makul bir şey değildir. Yani o erkek nasıl o kadının mahrem yerlerini görecek?
Bir erkek olarak biz bunu şey etmeyiz, bunu tahammül edemeyiz. Ama bazıları nasıl bunu hem kendine hem de ailesine kabul ediyor bilmiyorum. Yanlış bir şey. Aynı şekilde sağlık şeyinde, bölümünde kadınlara ihtiyaç olan tüm şeylerin kadın olması gerekir. Ki bu şekilde toplum arasında bir ahlak, bir nizam, bir intizam olması gerekir. Şimdi bizim bir kökümüz var. Kökümüz İslam'dır. Kökümüz imandır. Ama bu kökü biz kurutursak ne olur? Üstteki ağaç kurur kardeşlerim, kurur. Senin beslendiğin yer o kökler, o iman, o İslam, o dindir. Sen o kökleri kopartmaya çalışırsan o dalları da kurutursun, o ağacı da mahvedersin. Onun için bizim dini İslam koskocaman bir ağaca benzer. Kökleri çok derin bir yere saplanmış ve gıdasını engin yerden alıyor. Onun için bu kökleri, bu ağacın dibini kesmeye çalışanlar İslam'ın düşmanlarıdır. İslam hiçbir zaman bize zarar getirmedi ki. Bakın biz İslam'ın hakim olduğu dönemlerde İslam medeniyetlerinde biriz, önderiz, örneğiz. Hiçbir zaman bir Müslüman kanı bu şekilde hungarca akıtılmadı. Bakın Abbasiler döneminde bir kadın Rumlar tarafından esir ediliyor ve o kadın, o diyor ki o zaman Mu'tasim şeydi, emirdir ve Mu'tasime çağırdığı zaman Mu'tasimim benim nerede, halifem nerede? Bunu diyen bir Müslüman tüccar bunu hemen halifeye iletiyor ve halife hemen bir ordu gönderiyor ve diyor ki, yazı yazıyor, diyor ki sen o kadını hemen bırak, yoksa öyle bir ordu gönderirim ki onun ilki sende, sonu benim yanımda. Eğer dağları sökmek isterlerse dağları sökerler ve hemen o Rum o kadını müstahdemlerle birlikte İslam topraklarına gönderiyor ve ona eziyet etmeye cesaret edemiyor. İşte bizim şimdiki halimizin, eğer bir yerde bizim bacılarımızın ırzlarına geçiliyorsa ve özellikle Şam topraklarında, Irak topraklarında ve Uygur Türkler kardeşlerimiz topraklarında o kafirler tarafından eğer tecavüze uğruyorlarsa Müslümanların dağınık olmasından ve İslam'ın Müslümanlar tarafından hakkıyla benimsenmediğinden dolayıdır. Onun için kardeşlerim, bu İslam'a nasıl sahip çıkacağız? Yuvamızı iyi bir şekilde İslam ahlakıyla donatmaktır. Bakın ben anne ve babalara şöyle bir mesajım olur. Siz çocuklarınıza dünyanın bütün servetini bırakırsanız öldüğünüz zaman size hiçbir şey bırakmış olmazsınız. Ama siz salih bir evlat bırakırsanız sizin amel defteriniz dürünmez. Bu salih adam namaz kıldığı zaman size de ecir yazılır. Zekat verdiği zaman size de ecir yazılır. Hayırı söylediği zaman size ecir verilir. Hakkı tavsiye ettiği zaman size ecir yazılır. Ve sizin her zaman bu salih evlattan hayrınız artar. Sevabınız artar. Cennetteki alacağınız mevkiler artar, yükselir. Eğer cehennem ameli işlemişseniz öyle bir derece gelir ki Allahu Teala sizi cehennemden kurtarıp sizi cennete sokar. Ama önemli olan onu Kur'an ve sünnet doğrultusunda yetiştirmek. İşte onun için yuvamıza dikkat edip çocuklarımızı Kur'an ve sünnet doğrultusunda yetiştirip onların Allah'ın kulları olarak yetiştirmemiz gerekir. Ama çocuğunu şunu vuran, bunu kıran, bunu söven, bunun ırzına tecavüz eden, bunun mallarını çalan, bunun arazisini veya evini gasp eden, bunu tehdit eden, böyle bir zürriyet sen bırakırsan sana vebali yine gelecektir. Çünkü bak hayri razı oldun ama şerri de razı olacaksın. Böyle bir zürriyet yetiştirdiğin zaman sen de ondan mesulsun. Ama eğer sen bütün gücünü, bütün enerjini o İslam terbiyesi için, o çocuk için harcadıysan ve çocukta olmadı, o zaman sen görevini yapmışsın. Allahu Teala sana ceza yazmaz. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.